Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz evime, mutfağıma, kanalıma. Gelin beraber yoğurtlu, sarımsaklı kabak kızartması yapalım. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Kabağımı yıkadım. Burada bir kilo kabağım var. Kabağımı yıkadım. Şimdi soyup doğramaya başlayalım. Kabağımı gelişi güzel doğradım. Önce bıçakla üstünü sıyırdım sevgili arkadaşlar. Sonra tekrar yıkadım. Peçeteyle kuruttum. Ondan sonra doğradım. Şimdi yağımı ocağıma alalım. Yağ ısınmıştı sevgili arkadaşlar. Sizler ne yapıyor? Nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz sevgili arkadaşlar. Siz akşam yemeğine ne yaptınız? Ben yemeğime ilave olarak yoğurtlu, sarımsaklı kabak yapacağım sevgili arkadaşlar. Burada iki diş sarımsağımı doğradım. Üstüne de biraz tuz döktüm. Onu döveceğim sevgili arkadaşlar. Yoğurdumu aldım kaseye. Burada da sarımsağımı dövmüştüm. Süzme yoğurt varsa süzme yoğurtlu da yapabilirsiniz. Benim çocuklar hazır yoğurt yemediği için sevgili arkadaşlar. Bu kadar kızardığı yeterlidir sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu çıkaracağım. Yine tabağıma aldım. Şimdi yoğurdumu dökeceğim sevgili arkadaşlar.
Yeni gelen abonelerimiz hoş gelmişsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi sevgili arkadaş, like atmayı unutmayın. Zil sesinizi açarsanız bildiriler size gelir sevgili arkadaşlar videolarımı. Yemeğim son hali böyle oldu sevgili arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp denemek isteyenlere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.